Hayırdır kanka? Barıştınız mı kanka? Ne yapıyorsunuz? Ha? Ne yapıyorsunuz böyle kanka?
Oğlum şu, şu pozisyonda mı diyorsun?
Değil mi kanka? Aynen öyle.
Yani ne ayaksınız o zaman?
Ne ayağı sen söyle.
Hadi bir kamuoyunu aydınlatın.
Bak döküldü.
Ne ayağı sen söyle.
Ne yaptınız şimdi?
Birbirini seven iki insan mısınız?
Hı? Şey değilmişiz.
Böyle bir şey mi dedim ben?
Ya aynı şey.
Aynı şey mi?
Aynı şey.
O zaman kavga edip ayrılan her çift birbirini sevmiyor mu oluyor? Severken de ayrılamıyor Ha?
Edebiyat yapıyorsun ya. Yine edebiyat yapıyorsun.
Duyamıyorum.
Yine edebiyat yapıyorsun.
Edebiyat yapıyorum.
Ne?
Yine kırıcı konuşuyorsun.
Tek kırıcı ben miyim?
Ben de
şu konumda bile diyebildim mi, gerçekten?
Ben de mi
Soru soruluyor mı? Cevap.
Ben de mi kırıcıyım şu an?
Cevap mı?
Evet mi?
Evet sonuç.
Bir soruyla ortalığım var ya, içinden geçtin yani kardeşim.
Kanka şöyle bir durum seziyorum. Şimdi e, Rotinda senin ona haksızlık yaptığını düşünüyor. Ne kızı bırakıyorsun ne salıyorsun, anladın mı? Kızı arada derede bırakıyorsun sürekli.
Böyle mi hissediyorsun?
Ama seni çözemedim kanka sen...
Bir dakika. Böyle mi hissediyorsun?
Soru sorarken bile niye kızarak soruyorsun? Evet demeye şimdi affedersin yemez yani.
Evet mi?
Sen kızı manipüle ediyorsun kanka.
Bir şey söyleyeceğim.
Kızı büyük
kanka şu an yan...
Ben ben biliyorum.
Ne dedim işte,
Şu an yan, yanlış bir algı var.
Ha bu benim yorumum.
Ben Ben şu an sana kızmıyorum.
bak Rotinda bu benim yorumum ha.
İstediğin yani ben seni bırakmıyorum gibi de bir durum yok. İstediğin başka bir şey mi var? Başka, başka <coughs> rahat bırakmıyor diyorsun ya hani başkasıyla.
Rahat bırakmıyor dedim mi ben öyle bir şeyi ya?
O, o sorduğunda evet desem kız...
İki arada bir derede yani. Demek rahat bırakmıyor başkasıyla tanışmak anlamıyla değil.
bak işte bak.
Ne anlamda peki?
Hani şu şekilde oturuyoruz ama barışmadık.
Rotindacığım, sana bunu ilk gün,
Saçma değil mi ya?
Saçma, çok
ilk gün de söyledim.
Kanka müsaade etmeyeceksin o zaman güzel kardeşim.
Evet.
Ne yapayım kanka? Ne yapayım?
Bebeğim, Nasıl ne yapayım?
Ne yapayım?
Oğlum kendini kötü gösteriyorsun.
Evet, aynen öyle.
kendimi kötü Tamam kanka keselim mi o zaman kanka?
Oğlum,
Ne yapayım? Affedemiyorum. ama...
Oğlum senin için diyoruz.
Tamam kankacığım affedemiyorum.
Kanka bir şey sorayım. Sen bu kızı gerçekten seviyor musun?
Evet.
Yemin et.
Affedemiyorum ama barışamıyorum da.
Yemin ederim.
O zaman
sen seviyor musun Roti, Luka'yı?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ne?
Yemin ederim.
Kanka o zaman
affedemiyorum ama barışamıyorum da ne yapayım kanka?
Ay,
Serhat'ın bir sözü vardı, Elif'e demişti. Kurtul prangalarından diye, hatırlıyor musun?
Prangalardan kurtulacaksınız oğlum.
Aynen öyle, kurtulacaksın.
Ya kurtulacaksın ya da sen ön keseceksin.
Peki şu var. Bak bak şu var. Sen kendin için mi affet... Dur dur.
Peçete alıp hemen gelmem lazım.
Kendin için mi affedemiyorsun yoksa insanlar mı?
İnsanlar umurumda değil kanka. Kendim için affediyorum.
Sen şuraya söz geçiremiyorsun.
Bu arada Buranın dediği doğru kanka. Sen kötü gözüküyorsun diye biz bu an şu...
Biliyorum kanka ne yapayım?
İşte anlam- anlamıyor ki.
Ya bak insanları düşünüyor olsaydım zaten kötü gözükmek, hani kötü gözükmemek için bir şekilde hani barışırdım, anladın mı? Rol yapardım. Ama şu an siz de söylüyorsunuz kötü gözüküyorum.
Ah, o halimle benden nasıl bir cevap bekledin?
Sen şu an bunu diyorsun ya, evet haklısın.
Ha?
O halinde başka cevap bekleyemezdim ama.
Sen sabah bana bitirme konuşması yaptın.
sen şu an benim bu halimi sana yansıtmıyorum diye benden nasıl bir cevap bekliyorsun? Sen zannediyor musun ben hiçbir şey düşünmüyorum?
Tamam. Tamam.
Ben içim, benim içimde fırtınalar kopmuyor. Ben hala Ben hala yemin ederim uyku kafamı yastığa koyduğum anda tribe giriyorum.
Aynen, kopuyordur.
Hala bir dünya muhabbet dönüyor beynimin içinde, tilki dönüyor.
Tamam, ee, O zaman şunu diyeyim mi sana? Benim de o zaman dün geceden sonra benim de kafamdan dönecek. Ben de affedemeyeceğim.
Ben de o zaman sana bir şey söyleyeyim mi Rotinda?
Affedemeyeceğim.
Ee, birbirimize o zaman e, en güzel şekilde yolun açık olsun diyelim, tamam mı?
tamam.
Bence şu an konuşmayın.
Madem ki
Bence şu an konuşmayın. Hayır, bence şu an hayır hayır hayır.
Kanka kızın suratına baksana oğlum.
Hayır, şu an konuşmayın. Şu an konuşmayın bence. Şu an doğru bir an olmadığını anlayabiliyorum ben.
Bazı şeyler yaşanması mümkünken yaşayın.
Konuşmayın. Roti, sen de.
Aynen. Üzmeyin oğlum.
Sarı kedi. Sen de girme şu an.
Bir de kanka kız seni herhalde liman olarak görüyor yani, sana sığınıyor.
şu an konuşmayın.
Kötü anlamda demiyorum buna. Güveniyor yani bir taraftan. Bak senin yanına geliyor yani. Burada birçoğumuzun yanına gidebiliriz yani. Sen diyor, senin yanına geliyor. Sen de
Kanka çünkü hala birbirimize beslediğimiz bir şeyler var ya.
İşte.
Ben bunu beş altı gün önce de söyledim. Ben sana güvenmiyorum.
Aferin.
Olabilir, dur dur olabilir.
Ve...
Abi olabilir. Elif de bana diyor. Dün Elif bana söyledi aynısını.
Ben Ya.
Bravo.
Ya işte bunu yaparsan daha kötü olur. Roti.
Kalk git, ortada hiçbir şey konuşulmadan kalk git, tamam mı Rotinda?
Kanka,
hiçbir şey çözülmeden
Bak konuşamadığımı biliyorsun, beni şu an çok zorluyorsun.
Tamam, sen de.
Bak konuşamadığımı bile bile bunu yapıyorsun, yapma.
Luca bak seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Neyse Rotinda.
Kanka.
Az önce güvenmiyorum mu dedin? Güvenmiyorum.
Güvenmiyorum.
İşte bunu söyledikten sonra kız gider kanka.
Niye içinden geleni söylemesin?
Bir şey diyeyim bak.
Kardeşim.
Anlıyorum, anlıyorum.
Ha burada insanların içinde söylemez.
anlıyorum, Ama güvenmiyorum dedikten sonra bu zaten kurtulamaz.
tek, Anlat,
ben ama anlıyorum seni bak, biliyorum söyleyemediklerim var, şey yapamadıklarım var ama güvenmiyorum dedikten sonra konu buraya gider abi.
şey ben